Geçenlerde bir yerde saldırı mı oldu artık, bir şey mi oldu bilmiyorum, hatırlarsınızdır. Direkt olarak mesela sosyal medyalara erişim kısıtlaması getirildi. Biz herhangi bir şekilde YouTube olsun, Instagram olsun, WhatsApp olsun bu tarz platformlara erişemedik. Neden erişemedik? Çünkü aradaki internet servis sağlayıcımız o web sitelerine ulaşmamızı engelledi. Biz buradan Instagram'a gitmek istedik. Servis sağlayıcımız isteğimizi yönlendirmedi. Bu tarz durumlarda genç arkadaşlarımız biraz daha fazla aşinadır bu VPN muhabbetlerinden. Öncelikle VPN dediğimiz şeyin ne olduğuna bakalım. Virtual Private Network, yani sanal özel ağ olarak Türkçeleştirebiliriz. Normal şartlarda bahsettiğim gibi internete bağlanmak için kendi internet sağlayıcımızı kullanırız. İnternet servis sağlayıcımız da bizi internete yönlendirir. Mesela Türk Telekom, Kablonet, Türknet, internet servis sağlayıcısı ISS dediğimizde bunları kastediyoruz. VPN kullandığımızda ise öncelikle bizim isteğimiz bir VPN istemcisi olarak gidiyor. Biz bu isteğimizi VPN uygulamasına gönderiyoruz. VPN uygulaması bizim isteğimizi şifreliyor. Şifrelenmiş haliyle internet servis sağlayıcımıza gönderiyor. Hedefi neresi? Hedefi kendi VPN sunucusu. İnternet servis sağlayıcısı bu VPN'e izin veriyor ve VPN'de aradaki şifrelemeyi kaldırıp bizi istediğimiz internet sayfasına yönlendiriyor. Aynı örneği tekrar burada yapalım. youtube.com/sixpon'a gitmek istedim. İnternet servis sağlayıcımız baktı. Aa dedi. Yönlendirmeyeceğim. Gidemezsin. Yüklendi, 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 yüklendi. Sonra pıt hata verdi dedi. Herhangi bir şekilde ulaştıramıyoruz seni dedi. Daha sonrasında biz de dedik ki peki o zaman hocam ben buradan YouTube'a gitmek istiyorum. VPN uygulamama gönderdim. VPN uygulamam bu isteği aldı. Dedi ki kardeşim mesela hangi VPN olsun? Yani reklam meklam yapmayacağım şimdi. Hiçbirisinden 6VPN diyelim, tamam mı? Ben diyor kardeşim selamun aleyküm. Adamın isteğini gizledim. youtube.com sixpon olarak burada göstermiyorum. Ben sixvpn.com'a gitmek istiyorum kardeşim. Mesela ya da sunucumuzun ismi farklı da olabilir. Çok da önemli değil. 6VPN'e gitmek istiyorum dedim. İnternet servis sağlayıcımız baktı. Google yasak, Twitter yasak, Instagram yasak, böyle YouTube yasak, baktı. Tamam dedi lan oraya git, ne olacak? Bir zararı yok ki.
Aldı bizi kendi VPN serverımıza yönlendirdi. Yani kısacası bizim isteğimiz buradan geçmiyorken buradan geçiyor. Çünkü şifrelendi. Daha sonrasında 6VPN sunucusuna geldiği zaman da bizim bu isteğimiz direkt olarak YouTube'a yönlendiriliyor. youtube.com/sixpon'a gittik. Daha sonrasında oradan bir istek geldi mesela. Sixpon yorumunuza kalp koydu dedi böyle. Güzel. Bu geldi tekrar VPN serverına. Çünkü neden? İstek VPN üzerinden gidiyor. Daha sonrasında VPN sunucusu aynı şekilde internet servis sağlayıcısına diyor ki ben diyor buradaki client'ıma ulaşmak istiyorum. Senin ağının içerisinde bulunan bu IP adresine, bu uygulamaya ulaşmak istiyorum. Hay hay diyor. Tabii ki geçebilirsin. Geçiyor. Ondan sonra fıt buradaki kullanıcı da yorumuna kalp konulduğu için mutlu oluyor. Tabii ki de VPN'siz internet daha hızlı. Ancak aradaki ISP'niz, internet servis sağlayıcınız sizin bütün trafiğinizi bu şekilde görebiliyor. VPN kullandığımız takdirde bütün bu trafiği VPN üzerinden geçirdiğimiz için internet servis sağlayıcımız trafiğimizi takip edemiyor, izleyemiyor. Sadece arada VPN'in sunucusuna gidip geldiğimizi görebiliyor. Ancak işin tehlikeli kısmı bu sefer de trafiğimiz VPN üzerinden aktığı için VPN sunucusu bizim isteklerimizi görebiliyor. Evet şifreliyorlar, evet her şey çok güvenli olabilir ancak olmayabilir de. Bu yüzden güvenmediğiniz VPN sunucularına veya böyle bedavaya diye satılan ya da crackli VPN sunucularını kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer VPN kullanmak istiyorsanız da güvenli olduğundan emin olduğunuz VPN'leri kullanmanızı tavsiye ederim.